Elif okula koşarak gitti cümlesini inceleyecek olursak bu cümle kurallıdır. Öznesi başta, yüklemi sondadır.
Emre ne yapıyorsun?
Özneyi bulmak için kim sorusunu soruyoruz, öyle değil mi?
Aklınca eğleniyor işte.
Ne yapıyorsun? Sakin ol. Başın belaya sokacaksın.
Ne yapayım? Sıkıldım. Ne zaman çıkacağım dışarı?
E biraz sakin ol. Ben sana haber vereceğim.
Emre, ne diye kıvranıp duruyorsun orada?
Aa, hiç. Ayağıma kramp girdi öğretmenim. Oh.
Bir dahaki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çıkabilirsiniz çocuklar.
Emre teneffüse çıkmıyor musun?
Şu cümle kuruluşlarına bir göz atmak istiyorum.
Şaka gibi. Herhalde dünyanın sonu geldi.
Ya gıcık mısın kızım, işine baksana.
Benimle doğru konuş. Yoksa babana söylerim.
Sana da bu yakışır zaten. Heh, şimdi çıkabilirsin. Kimse seni görmemeli.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Çantanda ne saklıyorsun?
Hiç dedim ya. Amma da meraklısın.
Sana acıyorum. Çantanla konuştuğuna göre psikolojik durumun çok bozuk olmalı.
Senin kadar değil Allah'a şükür.
Annem babanla evlenince seni yatılı okula göndermek yerine bir akıl hastanesine kapatacağız demek ki.
Seni öyle bir döverim ki o hastaneyi seni kapatmak zorunda kalırlar.
Ya yapma.
Hadi sene. Çıkart. Çıkart beni buradan.
Ya tamam patlama, çıkaracağım.
Sonunda. Demek okul denen yer burası.
Şimdi seninle burayı çok eğlenceli bir yere dönüştürelim mi? Ha, ne dersin?
<laughs> Eğlenceye bayılırım.
Ama önce sana güzel bir hikaye uydurmak zorundayız.
Hmm.
Alaaddin'in cin olduğunu söyleyemeyiz.
Hmm.
Hmm.
Özge bir şey mi söyleyecektin kızım bana?
Emre, sınıfta bir şeyler çeviriyor öğretmenim.
Bir bakalım o zaman.
Acaba ne olacak?
Anladın mı?
Biraz karışık ama anladım galiba.
Emre! Neler oluyor burada? Bu bey de kim?
Şey öğretmenim...
Eh be Emre, pes yani.
Benim adım Brown. Michael Brown.
mister Brown sizi arıyormuş öğretmenim.
Beni mi?
Ben Avrupa Birliği'nin Eğitim Komisyonu'ndayım. Türkiye'deki okulları incelemek için geldim.
Öyle mi? Aman ne şeref efendim.
Sizin ve okulunuzun başarısını duyduk. Amacımız en iyi okul yöneticisini saptayıp ona bir ödül vermek. En güçlü adaylarımızdan biri de sizsiniz.
Ah efendim. Demek okulumuzun ve naçizane benim ünüm Türkiye'nin sınırlarını aştı.
Avrupa çapında bir ödül mü bu?
Evet.
Öğretmenim şimdiden tebrikler.
Teşekkür ederim çocuklar, teşekkür ederim. Allah'ım, dualarım kabul oldu. Utanmasam şimdi ağlayacağım.
Ağlayın efendim, ağlayın. Bence bir sakıncası yok.
Öyle şaşkınım ki.
Niye şaşırıyorsunuz öğretmenim? Bunu çoktan hak ettiniz bence.
Şükürler olsun. Keşke anneciğim de yanımda olsaydı da bugünümü görebilseydi. Benimle ne kadar iftihar ederdi. mister Brown, buyurun odama geçelim.
Şaka gibi nereden çıktı bu?
Lambadan.
Aman çok komik.
Canım şimdi bırakın bunu da televizyon programı için ne yapacağımızı konuşalım. Ya çok heyecanlıyım.
Evet ben de.
Acaba nasıl yapacağız, o parayı nereden bulacağız bilmiyorum.
Hani çok eğlenecektik? Ben hiç eğlenmiyorum. Ayrıca benim için seçtiğin kişilik de çok sıkıcı.
Ayrıca çok iyi çalışmamız gerek.
Tamam tamam, sabırlı ol biraz. Sanırım ne yapacağımızı buldum.
Emre, hadi ama çalışmaya başlamamız gerekiyor. Sense burada dalga geçiyorsun.
Aa öyle şey olur mu Özgeciğim? Avrupa Komisyonu'ndan gelen bey okulumuzu gezdiriyorum. Sen git, ben geliyorum hadi.
Tamam.
Hadi gel.
Tamam.
Şimdi beni iyi dinle Cin kardeş.
Bak çok merak ettim şimdi.
Gel gel.
<laughs>
Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler. Bugün benim hayatımın en önemli günlerinden biri. Eğitim denilen bu kutsal yolculuğa çıktığımda, kendisi de değerli bir eğitimci olan annemin de ilkeleri bana yol gösterdi. Bu yüzden ilk teşekkürü sevgili anneciğime etmek istiyorum. Burada alkışlar için biraz beklerim. Ah, aman efendim. Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl, teftişinizden memnun musunuz?
Bana kalırsa bu ödülü hak eden sizsiniz. Ama yine de birkaç aday var. O yüzden diğer komisyon üyeleri gelince nasıl davranmanız gerektiği konusunda size bazı ipuçları vermek istiyorum.
Ah, sahi mi? Ne kadar iyisiniz. Ayakta kalmayın. Buyurun, lütfen, lütfen buyurun.
Nerede kaldı bu?
Nerede kaldı bu Emre? Ya nerede kaldın Emre? Bu televizyon şovunun bizim için ne kadar önemli olduğunun farkında değilsin galiba.
Uf tamam, geldik işte.
İyi ama müdürün sözünü ettiği demoyu yapmak için parayı nereden bulacağız?
Bizim durumumuz belli.
Annem daha kredi kartı borçlarını bile bitiremedi.
Babam televizyona çıkmam için bir kuruş bile vermez.
Bizimkiler de daha yeni ev aldılar.
Ya ünlü olma fırsatı ayağıma kadar geldi ve ben bunu değerlendiremiyorum. Şaka gibi.
Ya sen hiç merak etme boncuğum. Ben hallederim.
Sen ciddi misin?
Tabii. Nasılsa babam yurt dışında. Sen bana bir yığın para bırakmıştır. İstanbul'un en iyi müzik stüdyosunu bile tutarım senin için. Hatta Londra'ya gidip Madonna'nın kayıt yaptığı stüdyoda bile demoyu yapabiliriz.
Yok, abartmaya gerek yok. <laughs> Burada iyi bir stüdyo ayarlarsan yeter.
Yaşasın. O zaman oldu bu iş.
Ay şöhrete bir adım kaldı, şaka gibi. En büyük Ramo, başka büyük yok. En büyük Ramo, başka büyük yok.
Şimdi seçici kurul gelmeden önce çocuklarla bir deneme yapalım isterseniz.
Yani bu gerekli mi sizce?
Kurul sizin sadece iyi bir eğitimci olmanıza bakmayacak ki. Yeteneklerinizi ve çok yönlülüğünüzü de değerlendirecek.
Bari bir arya söyleseydim ya da Dede Efendi'den bir şarkı. Yani bu kıyafet biraz garip olmadı mı sizce de?
Hiç de değil. Sizi çağdaş gösterdi.
Öyle mi? Evet çocuklar, sizin için bir gösteri hazırladım. Bakalım beğenecek misiniz?
<laughs>
Bravo! Bravo hocam! Bravo! Bravo!
Öğretmenim, öğretmenim.
Bravo!
Öğretmenim, şu demo için çalışmamız gerekiyor ama sizin umurunuzda değil.
Ne yapayım çocuğum, görüyorsun misafirimizi ağırlıyorum.
Ama bizimle ilgilenmek size çok iyi puan kazandıracaktır.
Doğru söylüyorsun çocuğum. Hadi çocuklar, sizinle ilgilenmem gerekir. Hadi buyurun bakalım, doğru çalışmaya. İzninizle Sayın Brown.
Tabii tabii, buyurun.
Hadi toplanın bakalım.
Gülmekten çatlayacaktık az da. Bravo vallahi Cin kardeş.
Bir, iki, üç, dört.
Ben de çok eğlendim.
Dur bakalım, eğlence daha yeni başlıyor.
Öyle mi?
Bak bak şu kızı görüyor musun?
Evet.
Hayallerime kavuştum. Kavun mu karpuz mu diye. Bana bakın, televizyona çıktığımızda, röportaj yapıldığında yalnızca ben konuşacağım.
Nedenmiş?
Çünkü siz saçma sapan çocukça şeyler söyleyerek grubumuzu rezil edersiniz.
Şimdiden başladı yani.
Hadi gelin bakalım. Şarkımızı söylerken size nasıl sıralanacağımızı göstereyim.
Ya,
Geç Gamze. Sen de şöyle Figen. Ama gel şöyle.
Yavaş ya.
Emre gel hadi.
Ne yapayım?
Ha, sen böyle. Gelin bakalım siz. Geçin şöyle.
Dikkat kardeş, dikkat.
Tamam. Hadi şarkımıza başlayalım.
Bir, iki, üç.
İki portakalı soydum. İçinde bir kiraz buldum. Elmamı çilek mi derken hayallerime kavuştum.
Kavun mu karpuz mu diye.
İçlerinde buldum. Şaka gibi ya.
Boncuğumun sesi amma da komik oldu ya.
Kıskançlar. Sizin enerjiniz beni bu hale getirdi. Bu aptal grupta televizyona çıkmaktansa hiç çıkmak daha iyi.
İyi güzel. Biz böyleyiz zaten.
Ben de solo bir çalışma hazırlarım.
Bu sesle mi?
Ya gülmeyin. Gülmeyin. Ama sen de güldün, gördüm.
Ya Boncuğum ne gülmesi?
İki portakalı soydum. İçinde bir kiraz. Ya inanmıyorum, ne oldu bana böyle? Ama öğretmenim nasıl olur? Bu grubun beyni benim. Dolayısıyla ben çıkmalıyım programa.
Özgeciğim, ben program yapımcısına sizin bir grup olduğunuzu söyledim. Yani sen tek başına çıkamazsın. Hem gruptan kendi isteğinle ayrılmışsın.
Ama mızıkçılık yaptılar öğretmenim.
Ne? Hiç de bile.
Tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Grup olarak çıkacaksınız. Özge, sen daha sonra bir programa çıkarsın artık. İzninizle mister Brown.
Ben kapının önündeyim.
Şaka gibi.
Nasılmış Özge Hanım? Bencilliğin cezasını çek bakalım.
Bana bak Ramo. Eğer bunlar için stüdyo falan ayarlarsan seni mahvederim.
Ama Boncuğum söz verdim.
Ramo.
Tamam kızma. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ee, eğlendin mi bakalım?
Hem de nasıl?
Hadi şimdi eve gidiyoruz.
Peki kırmızı başlıklı kız?
He, o çok tatlıdır. Yakın arkadaşım. Ama benim en iyi arkadaşım Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Kırkı birden mi?
Evet. Hatta arada bir futbol maçı bile yaparız.
Keşke masallar dünyasına biz de gidebilseydik, değil mi Emre?
Ee,
Süper olurdu gerçekten.
He?
ama bu imkansız.
Aa, aa! Çocuklar saat kaç oldu, yatmadınız mı? Sabah kalkamayacaksınız. Hadi bakalım Cim Bey, rahat bırak uyusunlar.
Doğru.
Doğru. Hadi Yağmur.
Hadi, hadi bakalım. Hadi hadi fırla, hadi.
Sabah okula gitmemiz gerek.
Ha?
Hı, okul mu?
Sen onları kendin gibi aylak mı sandın? Okul tabii.
Nasıl bir yer okul? Eğlenceli mi?
Pek sayılmaz.
Şuna da bak, kokarca seni. Bana bak Cin Efendi, doğru lambanın içine. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Ha? Ha. Şu eve aklı başında bir mahluk gelmeyecek anlaşılan. Hadi bakalım. Hemen uyuyun. Hemen. Hemen.
Şşt Emre.
Efendim.
Yarın ben de sizinle okula geleyim mi?
Neden olmasın? Sen gelirsen okul biraz eğlenceli hale dönüşebilir.
Emre, yine bir yaramazlık düşündüğüne eminim.
Uyu Yağmur uyu. Nana gelmediğine göre masallar dünyasına gitmiş olmalı.
Umarım Alaaddin'i hemen bulur. O simgeyle bir gün bile geçirmeye tahammülüm yok.
Ben de Özge'nin havalı tavırlarını hiç çekemeyeceğim.
Zaten Nana bu işe bir çözüm yolu bulamazsa hep beraber gidip oyuncaklar dünyasında yaşarız artık.
Hadi oradan. Çok bilmişler sizi.
Ne var? Sen de bizimle gelirsin Makbuş.
Hı hı.
Aman benim orada başım dönüyor evladım. Havası çok dokunuyor bana.
Babama öyle kızıyorum ki.
Babanızın ne suçu var evladım? Yüklenmeyin adama canım. Allah Allah. Şu cinin yüzünden oldu her şey.
İyi de benim ne suçum var? Şoker'in dileğini yerine getirmek zorundaydım.
Hmm.
Ben de bir emir kuluyum.
Sen ne diye çıktın lambadan? Hakan gelip seni görürse ne deriz?
İyi de her yanım tutuldu. Biraz vücudum açılsın. Emre, beni de okula götüreceksin değil mi?
Hadi oradan. Bir de okulu mu birbirine katacaksınız? Doğru lambana, doğru.
Çocuklar siz de aşağı kahvaltıya. Hadi, hadi, heh, hadi.
Hadi.
Hadi bakayım, sallanmayın.
Bak sakın sesini çıkarma. Seni okula götüreceğim.
Teşekkürler Emre. Çok iyisin.
Hadi senize evladım, iki lokma bir şey.
Benim canım istemiyor.
Benim de.
Yine başa döndük desenize. Aklınızca beni protesto ediyorsunuz öyle mi?
Yani.
Ben sizin babanızım. Ve siz de benim kararlarıma saygı göstermek zorundasınız.
Hadi evladım yesenize. Aç açına okula gidilmez.
Bırak Makbuş, düşme üzerlerine.
Nana geldi, Nana geldi.
Nana geldi.
Makbuş, Nana bana çok bozuldu ve gitti.
Yaşasın, Nana geldi.
Haksız mı yani?
Merhaba cicişler.
Ay.
Babanız anneme evlenme teklif etmiş, şaka gibi değil mi?
Hem de nasıl.
Hoş geldin canım. Hı.
Hoş bulduk.
Ne işiniz var sabah sabah burada?
Annem babanız acıdığı için bir kere daha deneyecek.
Gıcık, annen dönsün de kendine acısın. Senin gibi bir çocuğu olduğu için.
Emre, sözlerine dikkat et. Yoksa çok büyük bir ceza alırsın ona göre. Bundan sonra Özge'ye kötü davrandığını görür ya da duyarsam külahları değişiriz. Anladın mı beni?
Hmm.
Duyamadım.
Evet.
Hadi bakalım okula geç kalacaksınız. Unutmayın, babanız sihrin etkisi altında, alttan alın.
Sen hiç merak etme Özgeciğim. Senin canını sıkacak olurlarsa bana söylemen yeterli.
Hı hı.
Hakan'cığım çok tatlısın.
Senin mutluluğun için her şeyi yaparım aşkım.
Umarım.
Hoşça kal Makbuş.
Güle güle. Ah.
Ben şoker değilim. Bir dakika bakar mısın? Sana bir şey söylemek istiyorum.
Değil misin? Kimsin peki?
Benim adım Emre. Dünyalı bir çocuğum. Lütfen çıkar mısın? Sana bir şey sormam gerek.
Aa.
Ne var? Ne istiyorsun?
Sen de kimsin?
Görmüyor musun? Cinim.
Aa.
Cin mi? Ne cini?
Lamba cini.
Hiçbiriniz Alaaddin'i tanımıyor mu?
Şu masaldaki Alaaddin mi?
Bravo akıllı kız.
İyi de sen gündüz Şoker'in yanında değil miydin?
Ah sormayın. Aslında her şey Alaaddin'in suçu. Ona o kadar yardım ettim. Ama o bana çok kötü davranmaya başladı. Yok çok konuşuyormuşum, yok her şeye burnumu sokuyormuşum.
Kusura bakma ama bence bu Alaaddin haklıymış. Sen gerçekten çok konuşuyorsun.
Demek öyle. Kabahat benim. Hiç dışarı çıkmayacaktım.
Aa, dur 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 dur. Nereye?
Bana ne? Ben size küstüm.
Tövbe estağfurullah. Şuna bak. Yeni gelin gibi kırıtıyor.
İşte istediğini yaptım. Nana ile ilişkim tamamen bitti. Hadi Simge, beni affettiğini söyle artık.
Bilmiyorum. Beni o kadar üzdün ki artık sana yeniden nasıl güvenebilirim bilemiyorum.
Ama Simge...
Hakan lütfen üzerime gelme. Ya benim de bir gururum var ve o kadar da çabuk tamir olmuyor ne yazık ki.
Sana söz veriyorum, kalbini yeniden kazanacağım. Her şey eskisi gibi olacak canım benim.
Bakalım. Göreceğiz.
Hı.
Hadi ama lütfen. Sen bizi yanlış anladın.
Bana ne? Bunu kalbimi kırmadan önce düşünecektiniz.
Of Emre.
Hı. Hadi ama sevgili Cin, özür diliyoruz. Barış bizimle.
Bana bak, sen Şoker'le işbirliği yapıp evimize sızdın değil mi?
Cevap ver. Burada kalmanı Şoker istedi öyle değil mi?
Hayır, ben ondan kaçtım. Çünkü benden istediği dilekleri yapmama rağmen beni bir gezdirmedi. Çok konuşuyorsun diye beni hep azarladı. Herkes beni kullanıp bir köşeye atıyor. Çok mutsuzum.
Yok yok ağlama. Kıyamam sana.
Aa, koca adam ağlar mı? Ha? Aa, aha.
Ben çıkayım artık, Özge de evde yalnız.
Gidip onu alayım mı?
Aa, hayır hayır gerek yok. Hem ben gelişmeleri onunla yalnızken konuşmak istiyorum. Seninkiler çocuğumu çok dışlamış durumdalar. Bakalım Özge'nin tepkisi ne olacak?
Lütfen onu ikna et. O da benim bir çocuğum sayılır, bunu biliyorsun.
Göreceğiz Hakan, göreceğiz.
Simge.
Sana yeniden güvenmem için çaba göstermelisin Hakan. Hem de çok fazla. Hoşça kal. Ha şöyle Hakan Bey, yola gel bakalım. Bu iş senin düşündüğün kadar kolay olmayacak. Bir köylü kızı için beni terk etmenin bedelini ödeyeceksin.
Şimdi biraz daha iyisin, öyle değil mi?
Hı hı. Siz iyi insanlara benziyorsunuz.
Sen bizi o şoker mendeburuyla bir tutma oğlum. Biz senin iyiliğini istiyoruz.
Sevgili Cin, Şoker'in senden ne dilediğini bize söyler misin?
Şey, bunu söylemem doğru olur mu bilmiyorum.
Hadi güzel Cin, bize söyleyebilirsin.
Aramızda kalacak.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Benden tereyağlı İskender istedi.
Pis boğaz ne olacak? Onca şey varken ne istemiş? Kendine akıl isteseydi önce.
Bir de...
Evet.
Şeri var ya.
Hı hı.
Evet.
Onun yarışmayı kazanması için bir çift ayakkabı yaptım.
Aa, şimdi kızcağızın niye öyle deli gibi kendini oraya buraya attığı anlaşılıyor.
Peki başka bir şey diledi mi?
Masala göre üç dilek hakkı vardı.
Üçüncü olarak ne diledi?
Hakan Nana'dan ayrılıp Simge'ye aşık olsun.
Aa!
Olamaz.
Olamaz.
Bu dileğini gerçekleştirdin mi?
Hmm.
Ya bunu nasıl yaparsın?
Ne yapmışım?
Nana karşında duruyor şaşkın zebella. Hakan'la evleneceklerdi. Sen her şeyi mahvettin.
Çok üzgünüm. Ama onun dileklerini yapmak zorundaydım. Kurallar böyle.
Peki her şeyi eski haline döndüremez misin?
Bu Şoker'e bağlı. Ya da Alaaddin'e. Sadece ikisi her şeyi eski haline çevirebilir.
Şoker buna asla yanaşmaz.
O halde Alaaddin'den yardım isteyelim.
Sanırım başka çaremiz yok, doğru.
Alaaddin masallar dünyasında.
O halde ben hemen oyuncaklar dünyasına gidip Kulina'dan beni oraya göndermesi için yardım istemeliyim.
Kızım gecenin bu saatinde gitme istersen. Hele bir sabah olsun, olur mu?
Emre, Yağmur.
Ah!
Ay!
Ah, ah,
Çocuklar yattınız mı?
Eyvah baba.
ah.
Hemen yok ol çabuk.
Ne bu surat?
Sence?
Ama çocuklar ayıp oluyor.
Asıl senin yaptığın ayıp. İkide bir de fikir değiştiren sensin.
Nana bir dakika konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Ah.
Hadi çocuklar üstünüzü değiştirelim hadi. Hadi bakayım hadi. Heh.
Nana, bekler misin? Nana kızgın olduğunu biliyorum ama yine de biraz dinleyebilirsin beni. Senin için nasıl bir hayal kırıklığı olduğunu biliyorum.
İnan bana bilemezsin.
İleride yaşanacak daha büyük hayal kırıklıklarını önlemek için bunu yapmak zorundaydım. Simge ile beraber olmayı isterken seninle evlenecek olsaydım bu senin için daha acı verici olacaktı, inan bana.
E, peki ya bana söylediğin onca şey? Hani beni çok sevdiğin, çocuklarının ve benim dünyadaki en değerli varlığın olduğu? Bütün bunlar yalan mıydı?
Korkarım yanılmışım.
Bu kadar basit öyle mi?
Nana ne olur anlamaya çalış. Ne bileyim gençsin, unutursun. İleride seveceğin ve seni seven birileri mutlaka çıkacaktır karşına.
Ne yapalım? Zorla güzellik olmaz tabii.
Nereye gidiyorsun?
Bütün bu olanlardan sonra burada kalacak değilim herhalde. Hı.
Nana dur bir dakika. Çok üzgünüm Nana. Ama ben Simge'yi seviyorum.
Sihirin etkisi altında bunları söylediğini bilmeme rağmen çok acı çekiyorum. Daha geç olmadan Hakan üzerindeki bu sihir hemen kalkmalı. Of, umarım Alaaddin'i bulurum.